Hatay Su Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü'nün yine Mayıs ayı ikinci bileşimini açıyoruz.
Bak biz de cevap vereceğiz.
Esnaf niye bu durumda? Onu bir bakmak lazım arkadaşlar.
Esnaf hakikaten zor durumda.
Tamam, niye bu durumda ama esnaf?
Biz de
Bu iş arkadaşlar, bu iş genel siyasetçilerin işi. Genel siyasette de kim hükümetse, devlet yönetiyorsa o arkadaşlarımızın bu pandemi belasından insanları kurtarması, esnafın da huzura kavuşmasını sağlaması lazım. İşin özeti budur. Ama bakın, analitik bakmak lazım oraya. Analitik baktığımız zaman bu esnaf on beş aydır ne yer ne içer. Ne kadar destek verildi, ne kadar zam geldi. Bu gelen zamlar esnafı ne kadar sıkıntıya düşürdü. Bu borçları ötelemekle falan çözülecek yöntem değil. Bu hastalığı ötelemekle, bakın. Anlatabildim mi? Siz yani bu esnaf pandemiyi biz bitirseydik esnafın sıkıntısı mı kalacaktı? Esnafı kurtaracak yegane hareket insanların aşılamasını bitirmektir. İnsanların sağlıklı ve huzurlu bir şekilde dolaşım hakkını eline vermektir. iki bin on yedi yılından itibaren asgari ücretin yüzde yüz bir nokta yirmi dokuz olarak arttığı bir ülkede yaşıyoruz. Yıllar itibariyle iki bin on yediden itibaren elektrik faturasının yüzde yüz elli altı nokta yetmiş beş arttığı bir ülkede yaşıyoruz. Ve yıllar itibariyle döviz kurlarına baktığımızda sadece Ocak on yediden itibaren düşünün üç ay dört yıl, üç yıl dört ay olmuş. Sadece dolar yüzde yüz kırk nokta yirmi üç artmış ve sadece euro yüzde yüz yetmiş dokuz nokta sıfır üç artmış. Yine akaryakıta baktığımız zaman esnaf için, memur için veya çiftçi için sadece Ocak on yediden itibaren benzin yüzde elli nokta doksan altı artmış, e, mazot yüzde altmış nokta on üç artmış. Bunun dışında yıllar itibariyle biz şimdi habire altyapı demek malzeme demek, beton demek, demir demek, çimento demek, işçilik demek, akaryakıt demek. Sadece yıllar itibariyle demir ve çimento fiyatlarındaki artış üç nokta üç yıl dört ayda yüzde iki yüz otuz dört nokta yetmiş dört arkadaşlar. Şimdi geldiğimiz noktada Ovada bereketli işte hilalin tam ortasındayız arkadaşlar. Bereketli hilalin tam ortasındayız. Mezopotamya'da. Bereketli hilalin tam ortasındaki Mezopotamya'da bir tane arıtma tesisi yoktu. Üç ay hariç bütün kanalizasyonlarımız dereler ve kanallar aracılığıyla sulama suyu olarak kullanılıyordu. Biz bunu Hassa'da, Serin Yol'da, Reyhanlı'da, işte Narlıca'da mevkiinde ve e, Kırıkhan'da yendik. İnşallah Kumlu'da da bu sene yeneceğiz. Yani ovadaki bereket, o Mezopotamya'daki tanınmamış bereketle buluşacak. E, ve on iki buçuk yıldır Hatay halkına hiç yalan söylemedim. Siyaset içinde başka arkadaşlarıma yalan söylemedim. Ve siyasette doğrudan doğrunun en büyük hilenin de doğruluk olduğunu biliyordum. Bir saniyelik mutluluk veya bir saniyelik üstün gelme zevkini tatmak için hiç uğraşmadım. Ve o yüzden de Hatay halkının göz bebeğine bakacak kadar da hepsiyle kucaklaşıyorum. Dedim ki gelin bunu altı aylık isteyin. Ben de sizin samimiyetinize inanayım. Ö T V falan bu işte e, enflasyon oranı da mevcut iktidar partilerinin yaptığı gibi biz devam edelim ama bu altı ayda bunu da bekletelim. Ama e, görünen o ki bu arkadaşlarımız tamamen yüzde yirmi indirim ve tamamen bizi kanunsuzluğa itmekte kararlı. Ben e, bu konuyu Yüce Hatay halkına havale ediyorum. Onların engin ferasetine güveniyorum. Ya bu kanunları iktidar değiştirecek, bize diyecek ki sen e, devlet işlerinde, belediye işlerinde ürettiğin malı ürettiğin fiyatın altında verebilirsin ve belediyeni zarar ettirebilirsin. Biz o zaman aynı bu kardeşlerimizin doğrultusunda oy kullanırız. Ben bunu Yüce Hatay halkının ferasetine bırakıyorum. Herkese saygılar sunuyorum. Bu Hassu'nun bütün yönetimi sizin çıkarttığınız anayasa ve onun doğrultusunda çıkan kanunlarla yönetiliyor ve sizin kabul ettiğiniz yönetmeliklerle yönetiliyor. Anlatabildim mi? Bu nedenle şimdi burada bir tahdit koysaydınız bir arkadaşlarınız sizinle olsaydı. altı ay, üç ay pandemi süresince ama siz hem diğer iktidar belediyesinin almış olduğu tefetüfe oranları her altı ayda bir almış oldu. Bazılarının aylık, bazılarının üç aylık.
Kullanarak e, fiyatları yükselttiği hem de zarar eden bir kurumu daha da fazla zarar edip iş yapamaz hale getirme, elini kolunu bağlama konusunda getirmiş olduğunuz bu öneriyi Hatay halkı değerlendirecektir. Biz bu öneriye kanunlar önünde zor duruma düşmemek ve Hatay Belediyesi'ni hizmet edebilirlikten aşağıya çekip de hizmet şansını kaybetmesini önlemek, aynı zamanda vicdani sorumluluğu yerine getirmek için biz bu işe hayır diyoruz arkadaşlar.
Meclis bütçe tasarısını yılbaşından önce aynen veya değiştirerek kabul eder. Ancak meclis bütçe denkliğini bozacak biçimde gider artırıcı ve gelir azaltıcı değişiklikler yapamaz. İçinde bulunduğumuz bu pandemi sürecinin bize kurumsal olarak ne kadar zarar verdiğini ben ifade etmek istiyorum. Borçtan dolayı kesme işlemi yapmıyoruz vatandaşlarımıza. Kesme işlemi yapmadığımız zaman bizim tahsilatlarda yüzde otuz beşe yakın bir gelir kaybı yaşıyor. Tabii düşüyor Sayın Başkanım. Kapanma dönemlerinde gecikme faizi uygulamıyoruz. Yine aynı şekilde, aynı süreçte icra işlemleri yapmıyoruz. Arz etmiş olduğumuz suyun fiyatına gelince e, Türkiye'de en ucuz yirmi yedinci sırada yer alıyoruz Sayın Başkanım. Bizim de amacımız tabii ki zam ki e, az önce birazdan anlatacağım veriler üzerinden, o gelir e, gider yükleri üzerinden bırakın indirimi, gerçekten zama ihtiyacımız olduğunu. Zaten bunu Sayın Başkanım bizim burada yine baktığımız zaman Türkiye'nin en ucuz neredeyse suyunu Hatay Su Kanalizasyon İdaresi veriyor. Bizim sağlıklı bu işletmeyi sürdürebilmemiz adına bu konuda bu önergenin geri çekilmesini talep ediyorum. Sayın
Arkadaşlar sekizinci madde kırk bir, kırk iki kabul, otuz beş hayır. Teşekkür ederiz. Bitti mi?
Cetvellerin birbirleriyle tutarlı olduğu.
Bundan sonraki Haziran meclisimiz dokuz Haziran saat on dörttedir. Herkese iyi çalışmalar.